Merhaba futbol severler. Bu videomda geçmişte Galatasaray orta sahasında ön libero olarak tabir edilen mevkide oynamış en etkili üç orta saha oyuncusundan bahsedeceğim sizlere. İlk oyuncumuz Felipe Melo. iki bin on iki iki bin on üç ve iki bin on üç iki bin on dört sezonlarında Galatasaray forması giyen Felipe Melo, çıktığı yüz elli dört karşılaşmada on sekiz gol ve on iki asistlik bir performans sergilemiştir. Yüksek fizik gücü ve teknik kapasitesiyle orta sahaya dinamizm katan Brezilyalı milli oyuncu, Fiorentina, Juventus ve Inter gibi İtalya'nın önemli kulüplerinde de forma giymiştir. Aktif futbolculuk kariyerine devam eden otuz sekiz yaşındaki futbolcu, Brezilya'nın Fluminense takımında forma giymektedir. İkinci futbolcumuz Badou Ndiaye. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Osmanlıspor'da gösterdiği başarılı performansın ardından Galatasaray'a transfer olan Ndiaye, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Galatasaray'da toplam elli maça çıkmış ve dört gol dokuz asistlik bir performans sergilemiştir. Bir dönem Trabzonspor forması da giyen otuz bir yaşındaki Senegalli futbolcu aktif futbol kariyerine Yunanistan'ın Aris takımında devam etmektedir. Ve son futbolcumuz Fernando Reges. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda İngiltere Premier Lig'in önemli takımlarından birisi olan Manchester City'den Galatasaray'a transfer olan Brezilyalı oyuncu, Galatasaray formasıyla toplam elli sekiz maça çıkmış ve dört gol dört asistlik bir performans sergilemiştir. Kariyerinde Porto, Manchester City gibi Avrupa'nın önemli kulüpleri de yer alan futbolcu, aktif futbol hayatına yine Avrupa'nın önemli kulüplerinden biri olan İspanya'nın Sevilla kulübünde devam etmektedir.